Arkadaşlar bugün Minecraft'ın 4. bölümünü çekiyorum. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın 4. bölümünü çekiyorum ve artık bu evimizi bitireceğiz arkadaşlar. Zaten bitirmiştik, yani bitirmiştik derken sadece şu hani özel bölge yapacaktık ya şuraya. Buraya özel bölge yapacaktık. Başka bir şeyimiz kalmadı. Evet arkadaşlar. Biz şimdi buraya özel bölge yapacağımız için ben burayı kazıyorum şöyle yavaştan. Şöyle. Ana. Kazma kırıldı. Neyse. Taş kazmamız vardı zaten. O yüzden şöyle kırıyorum. Şöylecime. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Tamam. Şimdi hemen arkadaşlar şöylecime ben şu bir dakika. Heh. Arkadaşlar şimdi buraya bir tane gizli geçit yapacağız. Şöyle açalım açalım. Heh. Bu arada şurayı da kırmamız gerekiyor. Şöylecime. Bu arada birkaç tane meşale alalım. Şöyle. Tamam. Şimdi benim şeyim var mıymış? Yokmuş. Kömürüm yok. Dur. Keşke olsaymış. Bir tane yeter. Bir tane kömür. Hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyleciğime burada evet kömür var. Şöyle. Hemen bir tane kassam biter. Hayır. Ay, bekle bekle. Hayır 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 hayır. Hayır. Heh. Tamam. Şurada nefesim bitecekti arkadaşlar var ya. Heh. Şimdi aşağı in. Heh. Böyle şimdi kazalım. Ondan sonra meşale yapalım. Meşale yaptıktan sonra koş şimdi. Heh. Meşale yaptıktan sonra orayı aydınlatalım. Ondan sonra şöyle heh. Şu.
Şimdi hemen gidiyoruz. Şöyleciğime. Bu arada kapıyı unuttum. Şimdi <laughs> şey diye. Böyle, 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 bir de buraya koysam tamam. Aslında bence buraları şöyle yapayım. Biraz daha kazalım çünkü. Şöyle. Böyle böyle. Şu köylüler de artık sıktı ama. Ondan sonra böyleciğime. Aslında buradan bir tane daha gizli geçit yapsak mantıklı olmaz mı? Bence olur da köylü abi bir gitsen. Geç git ya. Ayıp. Aa evet arkadaşlar, buradan bir tane daha gizli geçit olsun. Vay be. Mükemmel olacak. Aa, lan. Aa. O zaman biz şöyle kazalım. Ki. Hayır. Bak geç git. Bak. Bir gitmediniz lan. Tövbe tövbe. Buraya yatak. Ha evet. Evet öyle olsun. Arkadaşlar. O yüzden ben hemen tahtam yetiyor mu? Yetmiyor. Her zaman <laughs> olduğu gibi. Oradaki ağaçlarımızdan keselim. Şöyle. Arkadaşlar. Böyle kes kes kes. Valla bu ağaç bayağı uzunmuş. Şöyle. Seni aldım. Seni de aldım. Ondan sonra başka odun kalmadı herhalde bu ağaçta. Evet. Çubuk falan düşmüş. Güzel. Bedava. Şimdi bunları dönüştürelim. Şöyle.
Ondan sonra oradaki crafting'den iki tane değil, iki taneli tabela yapalım. Çünkü arka tarafa da yapacağız. Bir tane. Tamam, böyle iyi. Şimdi bir buraya. Tamam. Bir de şuralara. Böyle. Sonra böyle. Böyle. Niye koyulmuyor? Ha, bunlar var zaten diye mi? Aa, lan olmadı. Yanlış yaptım. Bu arada buraya da bir tane meşale koyalım. Ama daha bitmedi ki bura. Şöyle. Buraya ne koyalım? Buraya sandık koyalım arkadaşlar. Sandık. Lan oğlum ya. Aha, gece olmuş. Neyse. Şöyle bakalım. Evet, gece olmuş. Hayır, burada uyuyamazsın. Şöyle. Anlamıyorlar ki. Ya bak. Gelme. Allah'ım yarabbim. Heh. Tamam, şimdi bir sonraki gün geçtik. Şimdi o köylümüz hala. Şimdi ben kaç tane yünüm var? Hiç. Tabela için ne kadar gerekiyor? Tabela. Tabela. Lan yanlış yazdım tabela. Ya bu ne? Yanlış yazıyorum. Tabela. Ah. Ya. O zaman eşyalardan bakarım ben de. Ha, tuval. Bu değil mi? Evet bu. Bir tane yün. O zaman iki tane yün lazım bana. İki tane yün. Köy. Koyundan. Şöyle. Koyunlar neredesiniz? Hatta ben o zavallı koyunları öldürmeyeyim. Direkt şuradan. Şöyle.
Aldım. Bedava. Evet, şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Ne güzel arkadaşlar bu hayat. Aa, şu köylüye de bıktım ya. Şimdi şuradan. Lan diğerini alamamışım. Neyse. İlk önce şöyle şöyle. Evet, bu kadar. Ondan sonra bu böyle. Sonra biz bunları öyle dağıtalım. Böyle. Yanlış yaptım. Koyamadım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şimdi olması gerek. Ha, onu yanlamasına mı koyacaktık? Ana. Bunları yanlamasına koyacakmışız. O zaman arkayı ilk önce kapatalım. Ondan sonra öyle yapalım. Ana. Bu da gitti. Nasıl yapacağız biz bunu? Arkadaşlar. Bunu böyle mi koyacağız? Nasıl koyacağız biz bunu? Bu şeyi. Neyse, ben bunu yapacağım ya. İnat. Böyle olması gerek. Değil mi? Evet. Böyle olması gerek arkadaşlar. Ondan yoksa ondan mı yapacaktık? İnşallah ondan yapmıyoruzdur. Vallahi deliririm. Nerede? Lan. Arkadaşlar. Vallahi yok ki şu an. Bundan da yapmayız. Yapılmaz ki zaten. Böyle olması gerek. Ya biz bir yanlış mı yaptık? Biz bence yanlış yaptık.
Ha. Evet, anladım ben. Biz yanlış yaptık. Şimdi orayı kapatacağız. Ha. Ben anladım. Bekle. Oğlum. Vallahi. Baktım. Şuradan şöyle. Seni de. Sonra seni. Hı. Tamam. Kapadık. Ondan sonra evet. Ondan sonra bunu böyle koyamadım. Niye olmadı? Aga be. Hayır. Lan. Lan. Tabela yok oldu. Lan. Tabela gitti. Lan arkadaşlar. Arkadaşlar. Lan tabela yok. Lan tabela yok oldu. Bu ne? Arkadaşlar ne oluyor? İlk önce şu yün. Ondan sonra tabela. Neyse. Şöyle. Evet. Şuradan böyle. Ya üf. Şöyle. Bu arada şey yapmayı unuttum. İlk önce çubuk yapacağım tabii ki. Bım bım. Ya bir yapamadım. Ondan sonracığıma şunları şöyle, bunları böyle. Böyleciğime dağıtıyoruz. Evet. Abi tuval nasıl kayboldu la? Tablo gitti oldu. Bir tuval diyorum, bir tablo diyorum. Nasıl koyacağım? Nereye koyacağım? La ben böyle... Abi, bu da kayboldu. Ya sıkıldım artık. Neyse ben başka şeyler yapacağım. Vallahi uğraşmayacağım. Neyse biz hazırladık mı hazırladık arkadaşım. Yani buralara şey yapılacak. Ondan sonra öyle.
Ha, acaba evet böyle. Evet arkadaşlar. Böyle olacak. Şimdi ya yine mi? Bıktım. Da ben sen. Haydi. Hızlı git, hızlı hızlı. Şöyle. Al. Coş coş coş. Ondan sonra yeniden çubuk yapıyoruz arkadaşlar. Ve bir kere daha şöyle yapalım. Ya yine mi? Yine mi? Hadi hadi. Evet. Bir kere daha yün alıyoruz. Ki hem diğer yer için hem de yedek ve ne ara gece olmuş. Arkadaşlar. Vallahi yani ne ara. Hemen hemen tuval. Ay yapamadım. Böyle böyle. Ay demir mi? Heh. Böyle. Ondan sonra böyle koydum mu olmadı. Ha böyle koydum mu olmadı. Ya üf. Yes oldu. Yes. Hadi hadi. La bir ol. Niye olmuyor? Neyse. Uyuyalım. İlk önce. Şöyle deriyi alalım. Ki yanlışlıkla bir yere bir şey koymayalım. Hadi artık. Uyu. Uyu. Hadi uyu. Yes. Oh be. Tamam. Arkadaşlar şunu bir yapamadım var ya. Ya niye olmuyor? Bir ol. Ya.
Niye olmuyor? O zaman ben de şöyle bir şey yaparım. Şöyle. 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 Bir şey yaparım. Şimdi olacak bak. İzle izle. Lan olmadı tüben. Ya bu ne? Arkadaşlar. Ya. Ya oraya koymak istemiyorum ben. Heh. Bari böyle olsun hadi. Lan aşağısı bir anda kırıldı diye korktum ha. Bu arada ben bayağı acıkmışım. Yiyecek bir şeylerim var. Güzel. Şöyle yiyelim. Ha, bu arada oturarak yiyelim. Heh. Tamam. Ha bu arada şunları ya böyle değil. Böyle koyuyoruz. Tamam. Ondan sonra yine mi yün be? Ha, bu sefer senden alacağım. Maalesef küçük oyuncuk. Böyle. Evet. Oğlum köylü sen de orada duruyorsun valla. Beni tırsın. Tırsıttın. Tırsıttın. <laughs> Mükemmel Türkçe. Ben niye oraya kapadım ki? Şöyle. Ve tamam. Hemen buraya da koydum. Ya oğlum. Lan oğlum. Ya bu tuvallar nereye gidiyor Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar bak tırstım vallahi ya. Herobrine falan mı geliyor? <laughs> Aga be. Yapıyı. Şuradan gün aldım da öğlen olmuş. Yuh be. Bak bak MLG. Mükemmel MLG.
Hadi MLG ile yapamıyoruz değiliz yani. <laughs> Ya yine mi çubuk? Bıktım şu çubuklardan. Tahtam kalmadı artık. Şöyle. Oğlum bütün tahtamı çubuğa harcadım, bıktım ya. Şuradan şöyle geçelim. Ondan sonra böyle. Niye olmadı? Ya bu da olmuyor artık, ben videoyu bitireceğim arkadaşlar ya. Neyse. Hadi biraz MLG yapalım ya. Ben sıkıldım. Birkaç kere yeter herhalde, bilmiyorum. Haydi MLG. Arkadaşlar bu arada bazen videolarım böyle bir anda geliyor. O uygulamada sorun var arkadaşlar. Niye bir anda kapatıyorsunuz falan demeyin. O yüzden şöyle yapamadım. Ya yapamıyorum. Ben düştüm en aşağı. Şöyle çıkıyorum. Çıkamıyorum. Çıkıyorum. Hayır. Buradan vallahi düşersem. Ya. Heh. Biraz nefes alalım be abi. Şöyle. Ay ne de uzun çıkmışım. Çık çık bitmedi. Hayır hadi. Ben aşağı mı iniyorum yukarı mı çıkıyorum belli değil vallahi ya şu an. Şöyle. Heh, yukarı çıkıyormuşum. Sonunda. Ama şimdi en zor yere geldik. Ha şimdi yaptım. Bir de su gidecek de oradan aşağı. Oğlum bayağı çıkmışım lan ben. Haydi MLG ile videomuzu bitirelim arkadaşlar. Aşağı bitti mi su? Bitmemiş. Bu tarafta var mı? Var. Lan o zaman ben nereye atlayacağım MLG'yi? Haydi o zaman bit. Bit bit bit. Bit. Oğlum gece olacak la.
Tamam. Bu tarafta var mı? Tamam. Şimdi evet arkadaşlar. Yapamadım. <laughs> What? Lan orada su gözüktü. Neyse. Peki orada su var mı? Yok. Neyse yapamadım ya. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize ne diyeceğimi unuttum. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.